Yürümesi, grev bir şey okudum sabah, bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Kuzey Kıbrıs'tan gelecek mallara gümrük uygulanması. İyi de Kuzey Kıbrıs'ta üretim yok. Kuzey Kıbrıs'ta satılan malların tamamı zaten Türkiye'den gelen mallar ve gümrüklü. <laughs> Yani bunu ben çözemedim hangi amaçla yapıldığını. <laughs> Hani adada yaşadığım için. E, o yüzden şey karar verdim. Ben artık bütün alışverişlerimi adanın Avrupa Birliği üyesi tarafından, Güney tarafından yapıyorum. Bir de vergi iadesi alıyorum. Çünkü zaten kuzeyde Türk malı bir diş macunu beş yüz liraya satılırken Gümrük Birliği'nden dolayı adanın güneyinde diş macunu yüz elli liraya satılıyor. Yani hem dört yüz liraya diş macunu alıp Kıbrıs'tan Türk malını bir de üstüne vergi ödeyip bin liraya Türkiye'ye mi getireceğiz biz? Şimdi ben çözemiyorum bu. Çok acayip işler dönüyor. Ee, acayip, acayip.
Mehmet, Mehmet, Mehmet Şimşek'in Mehmet Şimşek'in parayı
Ya Bizans Kilisesi, Bizans Kilisesi'nde namaz kılma yarışı var mesela şu an. Aslında Emevi Camii dedikleri eski bir Bizans şapeli. Orada bir yarış var. İşte o eski Meclis Tanıtımlar Daire Başkanı her kanalda, ama, ama neyse onun villada sopası yok, öbürlerinin var. Kemal Öztürk'ü boynunda Yemenisiyle Şam sokaklarında görüyoruz. Gene bir çok sürreal bir görüntü gördüm. Fassbinder filmleri gibiydi. Atın üstünde bir gazeteci vardı. Elinde Türk bayrağı vardı. Önünde de dansöz gibi bir derviş dönüp duruyordu Şam sokaklarında. Gerçi turizm tesislerinde de dansöz gibi, köçek gibi döndürüyorlar da. Yani her
ah, Barbaros donunca benim moralim bozuluyor. Ne güzel anlatıyordu adam ya. Neler öğrendik bir anda. Ee, ondan sonra şimdi bak böyle olmadı. Ee, tabii e, adam kendi yerinde değil, turnede. Dolayısıyla turnede olmasından kaynaklı olarak e, böyle bir e, sorunumuz oluyor. E, Wi-Fi açabilir mi diyor. Wi- Wi-Fi'da mısın?
öyle yapayım. Ben evet buradayım, hemen çıkıp Wi-Fi'ye açıp giriyorum.
Tamam. Öyle.
Tamam, hemen öyle yapıyorum.
Tamam. Wi-Fi açayım. Tamam, okey, okey. Efendim ben bu sırada size e, Ali bana şeyi göndersene. E, Barbaros'a da soracağım. Bana hadsiz, ezik ve cahil diyen e, meslektaşım e, Kübra Par e, dün demiş ki <clears throat> şu an bir eşikte e, şey demiş. Şeriatla mı yönetilecek yoksa demokrasiyle mi? Jolani şimdi vereceği karar gelecek elli yılı belirleyecek. Biz ülkemizin çıkarlarına bakalım ve Mustafa Kemal Atatürk gibi vizyoner bir lidere sahip olduğumuz için her gün şükredelim demiş Kübra Par hanımefendi. Dolayısıyla şunu da e, görmüş olduk. Hakikaten çok önemli. E, Kübra Par hanımefendi Mustafa Kemal'e gelmiş. Orada bir şeriatçılık durumu olduğunu, hani H T Ş'deki yenilen dondurma e, durumu gibi bir durum olmadığını söylemiş. Ali, e, bir tanıtım girer misin? Çıktık bilmem ne, kapıya birisi dayandı nedir diye. Bir tık tık yap bakayım, evde kimse yok. Yallah şoför yallah.
Lan bu millete.
Hayır.
Başımıza bu adamları seçip seçip getiren işte bu millet.
Evet. Biz hep sanki bu millet başka bir milletmiş gibi düşünüyoruz. Asıl salaklığımız orada zaten. Evet lan işte bu millet, o millet.
Evet efendim, evde tek başımayım, Dobi ile birlikteyim. O yüzden gidip geliyoruz. Bu kadarına katlanacaksınız. Ya ben evde yalnızım. Sen orada e, sokaktasın. Böyle yayın ev, evlere şenlik. Evet. Tam sokaklarında ata binenler vardı. Neydi durum?
Ata binen bir gazeteci vardı, elinde Türk bayrağı vardı, önünde de bir derviş entarisiyle dönüp duruyordu. <laughs> Hani Fassbinder filmleri gibiydi Şam sokakları. Kesinlikle ödül alır Oscar'da yani bu işler. Öyle <laughs> düşünüyorum. Ha, öyle bir öyle bir durum komedisi izliyoruz ki Woodville hangi kapıdan kimin girip kimin çıktığı belli değil. Ee, bize giren çıkan zaten belli değil. Böyle çok acayip sürreal bir dönem ama ben hep söylediğim gibi Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Türkiye Cumhuriyeti yepyeni, e, yeni bir viraj dönüp yeni bir döneme giriyor. Bu, e, bu, bu gelişmeler, ben yurt dışında da olduğum için sık sık, e, gerek Alman parlamentosunda gerek Londra'da oradan buraya söylenenlerle orada bana söylenenler arasında çok büyük farklar var. E, açıktır Türkiye Cumhuriyeti'nin önü, sıkıntısı yoktur. Bu kamburu atar sırtından. Az kaldı.
Evet. E, şimdi e, az kaldı. Tamam. Ocağa geliyoruz. Hayırlara vesile olsun. Ama ben sana birkaç şey sormak istiyorum. Şimdi e, çok değerli bir hanımefendi var. Sayın Kübra Par. E, bana e, daha önce e, ben e, kendisi Suriye'de bir dondurmacıda H T Ş'li bir e, beyle e, dondurma yiyerek, belki o tweet de var. Gördün mü sen o tweet'i? E, H T Ş'li bir beyle e, dondurma yiyip orada e, makul bir rejimde e, olduklarını, kimsenin kendisini rahatsız e, etmediğini söylemişti. Ben de ona bir temennide bulundum Barbaros'cum. Dedim ki Kübra hanımefendiciğim, orayı çok beğendiyseniz temelli kalmanız dileğiyle dedim. Yani bunda bir kötülük yok ki. O da bana dedi ki hadsiz, ezik ve cahil. Daha aradan bir hafta geçmedi. Sayın Kübra Par, değerli meslektaşım, şöyle bir e, tweet attı. Lütfen buna bakar mısınız e, değerli e, Barbaros Şansal? Sayın Par şöyle diyor. Suriye şu an bir eşikte. Bak eşiğe geldik. Dondurmacıdan eşiğe geldik. Şeriatla mı yönetilecek yoksa demokrasiyle mi? Colani şimdi vereceği kararla elli yılı belirleyecek demiş. Halbuki dondurmacıdaki arkadaş söylemişti demokrasi falan.
Biz ülkemizin çıkarlarına bakalım demiş. Bir anda orada e, Emevi Camii meselesi bitti ve Barbaros hazır mısın? Mustafa Kemal Atatürk gibi vizyoner bir lidere sahip olduğumuz için her gün şükredelim demiş. Dondurmacıdaki H T Ş'liden Mustafa Kemal'in vizyoner kişiliğine daha bir hafta bile geçmeden geldi Sayın Kübra Par. Ezik cahil olmak önemli değil. Kübra Par'ın imana gelmesi önemli. E, hanımefendiyi e, tanır mısın bilmiyorum. Ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Şimdi ben bu pos makinesiyle gezenleri tanımam. Onları bilmem ben.
Ama e,
Pos makinesiyle gezen kadınları tanımam. Ama yani Emine Şenliklioğlu'nun tavsiyesini dinlememesi, bak ya nasıl bir dönüş yaptırdı ona. Yani dondurmayı ısırarak mı yedi, yalayarak mı yedi? Tabii o kısımlarını bilmiyoruz. Hani hangi don durma yedi, don durdu mu, durmadı mı? Hani hikayenin o kısımlarını bilmiyoruz. <chuckles> Benim de tamam ama ben sabahleyin gördüm o iletiyi sosyal medyada, işte Gazi Mustafa Kemal Atatürk falan.
tamam, tamam. Zaten
Ee, bunlar böyledir yani, e, bunları ciddiye aldığım kadınlar değil. Bunlar benim buket muket bunlar. Bunlar Hakan'ın estetiğinin tornasından çıkma Ankara'dan. Yani <chuckles> onun için beni çok ciddiye aldığım işler değil. Ee, artık o e, bizim Leyla Umarlar falan gibi öyle o duayen gazetecileri yok bu ülkenin yani. Hakkı Tarık Uslar yok. Ee, ya da e, gazeteci Ümit Denizler yok. Yani e, o yerine milyon dolarlık e, bond çantalarla Bebek'te ev alanlar var Tercüman gazetesinden. Maksim'de hesabı Ilıcak'a ödetenler. Yani neyse girmeyelim oralara.
sana bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
Soruyu sorduğumda pişman ettim beni. Yalamadan, dondan, don, dondurmadan e, falan girdik. Yani neyse, yani bana e, hadsiz, ezik ve cahil demişti. Hiç itirazım yok.
Hayır, o televizyonu dostum benim, divandayım ben Mersin'de. O geçerken bana bir merhaba dedi. E, çünkü akşam gösterim var Yenişehir'de, Mersin'de.
Kesin kesin.
Yarın da Adana'da. O yüzden bölgedeyim. E, bölgede de olacak.
Yok ona da şey, ona, ona da yani
Ben demin bahsettim. Yarımda da Zeydan Başkan gelip açılışını yapacak bir kermesin. E, kendisine soracağım senin sorduklarını da. Bire, birebir geleceğim yarım saate Zeydan Başkan'ı zaten.
sor, selam söyle, ben severim kendisini.
Söyleyeceğim.
E, e, eşini de eşi, eşini de göreceksin e, muhtemelen.
Da ben de, ben de. Abdullah Başkan'ı hepsini severim. Evet.
Çok e, bizim çok güzel
E, Seroptimistler de burada, Lions'lar da burada bir yılbaşı kermesi yapıyorlar.
ha, e, şey, eşine çok e, Zeydan Başkan'ın e, eşi de çok zarif bir hanımefendidir. Çok severim kendisini.
Öyledirler.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Yine sen gün görmüş bir insansın. E, benim göremediklerimi de bazen görmüş olabilirsin. E, değil mi? Senin gördüklerini de.
Ben neler gördüm Enver. Sen benim gördüklerimi görsen.
İstemiyorum. İkimizden birinin görmüş olması yeter. İlla ikimizin görmesi gerekmiyor.
Tamam, paylaşırız abi.
Ee,
Biz öyle ar- yoldaş değil miyiz yani? Ben gördüklerimi sana anlatırım.
yoldaşım.
Sen ekrandan onlara anlatırsın.
Yok. Ben, ben tabii yoldaşız biliyorsun, aynı, aynı tiyatroda yukarıdan aşağı birbirimize bakıştık. Pek de güldük o gün. Annem oradaydı, babam oradaydı, Selnur oradaydı. Gayet keyifli. Yoldaşlıkta sınır yok ama görgüde sen benden iyisin. Şimdi geçen gün gördüğüm anda tepem attı ama bu meselenin uluslararası boyutunu sana sormak istiyorum. Uçak meselesi. İzledin mi bilmiyorum.